Evet, karşıda kuzu gördüm mü çalacağız ve söyleyeceğiz. Bakalım, okuyarak başlayalım. Sonra bağlamalı çalacağız. Hem okuyacağız hem çalacağız. Karar sesim do. Önceki karar sesim si'ydi. Şimdi do, do'da çalacağım. Bakalım ne yapabiliriz görelim. La, la, re, si, do, es. Başlıyoruz. İlk ölçü bu. La, re, si, do, es. Re, mi, do, re, si, do, la. Re, mi, do, re, si, do, la. La, re, mi, do, re, si, do, la yapıyor. Re, mi, do, re, si, do, la. Şimdi birleşim. La, re, si, do, re, mi, do, re, si, do, la, la, re, si, do, es. Re, mi, do, re, si, do, la. İkinci ölçümüz, ikinci, üçüncü ölçümüz la, do, la, si, la. Uzatma var. La, do, la, si, la. Yanlış şey. La, do, la, si, la. Olarak okuyor. Do, re, si, si, la, la. Do, re, si, si, la, la. Bir alalım. La, do, la, si, la. Do, re, si, si, la, la. Şimdi beşinci ölçümüzü çalalım. La, okuyacağız. Şey çalacağız. La, re, si, do. Yine la, re, si, do, es. La, la, re, si, do, es. Beşinci ölçümüz re, şey, altıncı ölçümüz re, re, mi, do, re, si, do, la. Re, re, mi, do, re, si, do, la.
Bunları tamamladık. Bir de başlayalım. La, re, si, do, re, re, mi, do, re, si, do, la. La, re, si, do, re, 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 mi, do, re, si, do, la. La, re, si, do, re, re, mi, do, re, si, do, la. Yedinci ölçümüz la, do, la, si, la, do, re okuyacağız. La, do, la, la, si, la, do, re. Ondan sonra sekizde gene aynı. Değişen bir şey yok. Do, re, si, si, la, la, la. La, do, la, si, la, do, re, si, si, la, la. Evet, bu kadar. Fazla bir şey yok zaten. Karşıda kuzu gördüm hem solfejini yaptık hem de bağlamasını çalar, tamamlayarak bitirdik. Bugünlük bu kadar. İyi çalışın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygıyla kalın.